4 0'lık skor, durgun Galatasaray dedik. Eleştirilen Galatasaray dedik. Konuşulan Okan Hoca dedik. Sistem değişiklikleri 3 5 2'ler, 4 4 2'ler, yeni transferler ama Galatasaray dün basın toplantısında Okan Hoca birazdan dinleyeceğiz. Mayıs yaklaştıkça coşkumuzu artıyor mesajını da verdi. Öyle bir osman vardı ki penaltı ikramı bir krala Morata'ya arkadaşlarıyla uyumu Çabası, e çok sevimli bir, bir kiralık isim, çok sevimli, e sempatik, iyi sporcu, hey bırakayım müthiş bakayım. futbolcu. Her <laughs> yani zaten tartışacak bir şey yok da, hani e, bence Galatasaray'ın bu sene e, burada kalmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi Osimen. Maça gelince bu Galatasaray için bir geri dönüş maçı. Yani en azından dedik ki yani eski Galatasaray. Yeni yıldan önceki Galatasaray bulabildiniz mi? Bulabildik. Hele o ilk golde baktığın zaman. O tam bir Galatasaray golüydü. Ee, maçın genelinde hani rakip olmak, empati yap. Rakip olsam çok üzülürdüm. Hani maç bitse de gitsek bu eziyet gibi. Çünkü karşında seni böyle parçalayan bir takım var. Ufak ufak da değil. Ciddi Hırpalı bir şekilde ya. ırpalıyor. Yani ne zaman nereden kimin geleceği belli değil. Her an gol yiyebilirsin. Zaten geri düşmüşsün. Yapacağın hiçbir şey yok. Rakip kaleye gidemiyorsun. İlk kere iki kere rekip ceza sahasına girmiş Antalya Spor. İkinci yarı girdi mi girmedi mi onu da hatırlamıyorum. Mustaray'ı hiç görmedim bile. Kurtarışı yok. İşte Yani Galatasaray içeride Anadolu takımına böyle oynardı. Biz öyle Hatay Spor, Eyüp veya işte ne bileyim Göztepe, Samsun maçları gibi maçlar seyretmiyordu Galatasaray'a Bence iyi bir geri dönüş oldu ama... Şöyle bir şey var. Bu Antalya Spor takımıyla ben hazırlık maçı yaptırmam takımıma büyük takım olsun. Hmm. Çünkü kendimi göremem. Yani oyuncumun kalitesinin, yani diyelim ki birini transfer etmişin İyi oyuncumu, kötü oyuncumu orada bir tespit etmem için doğru bir maç değil. Rakip çok zayıf. Hani teknik adamı zayıf var mı kaldım. yok mu belli kim teknik adamı şeyin Antalya Spor. Emre Hoca, yeni geldi hani... bir toparlanma oldu. Yeni geldiğinden de 4-5 hafta oldu galiba. Sanki yani. evet. Hani doğru bir maç değil. Takımı görmek istiyorum. Diyelim Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. Sezon öncesi hazırlık maçı. Bir Temmuz maçı diyelim. Ya bu hazırlık maçı yapmam. Çünkü kendimi hep yanlış değerlendirebilirim. Hı hı. Ben yiyeyim. yiyeyim bunlar mı çok kötü atıyorum mesela sol bek. E, şey, e, Trabzon'dan alınan çocuk. Eren. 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 Kim maç kötü oynadı? Eren iyi mi kötü mü? Burada bu maçta tespit edeyim de. Sana Bayağı e boşluk buldu kanatta. Çok Olmuş. hata yapıyor ama yani onun niyeli. Mesela Ahmet Kutucu'yu görmek için doğru bir maç değil, göremedik ama. Evet. Keke şey, ee, e, cezalıydı. Cezalı mıydı? Cezalıydı ama. Ne zaman da... Kaç maç oynadı Hı. ne ceza? Ya, bir de Mert Hakan var. Kulübede en fazla kart gören oyuncu. Hiç oynamadan devamlı kart görüyor. Nasıl oyuncu bunları anlamıyorum. Yani bunları nasıl transfer ediyorsunuz galiba? Kim ediyor bunları? Hangi kafayla alıyorsunuz? Kim bunları tavsiye ettiyse onları yanımdan hemen uzaklaştırırım. Yani. Dolayısıyla Antalya Spor takımıyla yapılan bir maç bana ee, bir takımı değerlendirme açısından doğru bir maç olduğunu düşünmüyorum. Ama harika bir Galatasaray burada. var. Galatasaray... Harika bir Galatasaray var. Görüntü o. Şimdi bakacağız. Bundan sonra bir derbi oynayacak. Samsun'a gidecek. E, Göztepe Kup. maçı var. Kupa derbisi var. Kupa derbisi var ee, ve tek maç değil Bayram mi? Bayram ve sonrası tek ee, maç. Dolayısıyla Galatasaray takımının oralarda ne yaptığını e, arkadan eskiye döndü mü dönemedi mi daha net göreceğiz diye düşünüyorum. Biraz da beştaş derbisi bunun için ilk baş galiba değil mi? Ee, bayramın ilk günü. İlk günü. Ee, ama e, aradaki puan farkını korudu, hatta ona çıkardı ama tabii. Fenerbahçe'nin maçı eksik. Fenerbahçe. Yarın maçı maç oynuyor ama kağıt üzerinde gerçekleşmemiş bir durum 10 puan var. Ama Fenerbahçe normal şartlara dönersek yine 4 puan fark var. Onu da koru korur Tabii. mu? Koruyabilir o mi? Ansiyat. Ama ben Beşiktaş ve Samsun'u geçerse bu işi Galatasaray büyük ölçüde halleder diye düşünüyorum. Osman'ın kalması Çünkü o maçlarda berabere kalma şansın da var. Sadece kaybederseye bakma. Evet. İki beraberlik seni puan puana yapar. Yapa. İşte o meşhur milletin konuşması. 7 bir... puan. İşte orada. 7, 7 puan oralar. Ama çıkıyor. orada da baskı artar. Yani bunlar da var. Ha, Fenerbahçe dünkü Fenerbahçe, evvelsi günkü Fenerbahçe'nin ben e, artık Türkiye Ligi'nde pek maç kaybedebileceğini zannetmiyorum. Değil mi? Yani çok alternatifli bir kadro. Mesela dışarıda iş yapmayan e, elnesi var. Ama içeride çok iş yapıyor. Çünkü içeride daha fazla baskı uyguluyor. Daha fazla ceza sahasına orta geldiği zaman tek vuruşlar için ideal bir oyuncu. Ee, e, Fenerbahçe'nin için... ben çok da böyle yani bakalım birazdan maçlarına. Kimin ne maçı kaldı? Bir de onlara bakarız. O listemiz varsa görelim. Vardır illa herkes kullanıyor. Tamam Yoksa... sevgili Bilal olsa... Ya da önümüzdeki 4-5 maçını çıkarsa tamam, yeter. Tamam gelecek Kay abi. E, şunu soracağım. O kalması için bir takım girişimler başlamış. sevgili Levent Tüzemen de programında belirtti sponsorlarla birlikte görüşülmüş bir konu. Nisan'da menajeri haber verecekmiş. Ya Bir kere bu sponsorlarla Levent abi, şey olanı anladım, Levent söylediyse e, bir kere onu bir geçsin. Sponsorlarla falan sen o, o simeni tutamazsın. O parayı bulman lazım. O simen böyle oynarsa Şampiyonlar Ligi'nde bakıyorsun. O simene ihtiyacı, o tipinde oyuncuya ihtiyacı olan o kadar çok takım var ki. Bir de yaşı genç. Tabii. E, atletik bir oyuncu iyi bir sezon geçiriyor. Artık Galatasaray'da tutmak çok zor. Gibi geliyor bana. Çok da mutluyum diyor burada. E o öyle. Belli. Ona bakma. Yani evet. bugün Barcelona'dan işte ne bileyim. Bayern'den, Real Madrid. Paris Saint Germain'den. Real Madrid. Biraz daha hani. Juventus. Juventus. diye de Inter olabilir. United. Inter, United. O oralarda değil de hani daha Şampiyonlar Ligi'nde şu anda olan takımları düşünüyorum. E, Santfor'a ihtiyacı olan mesela Bayern dedim çünkü Herikey'in de belli bir yaşa geldi. On da herhalde çünkü. Osman tipinde bir oyuncu. Evet. Ee, biraz zor elde tutmak ama tabii Galatasaray'ın yapması gereken bir an evvel Osman'ın işini bitirmeli. Kalan maçlar. Çünkü bu oyuncu böyle istikrarlı bir oyuncu, sakatlanmayan iyi sporcu, rakibine çok saygılı, hem atan hem attıran, koşan, baskı yapan, sürekli iyi atlet. Onu söyledim atlet. iyi sporcu dedim. Kibar i̇yi olmazsan iyi atlet olamazsın tabi Tabii. Değil. Oyundan çıktıktan sonra bir çocuk... Gördüm. Hemen çıkardı. Engelleri açtı geldi formayı verdi. yani. Dolayısıyla öyle sponsorla olmadı. falan bu işler olmaz. O Nasıl olur? İdarecilerin söylediği palavralara inanma sevgili Levent. O sponsorlar falan öyle çıktı da bir sponsor oyuncuyu karşıladı falan o laflar büyük yalanlar yani. Belki bir kısmını veriyordur işte 10 milyonun ikisini falan verirse. Sponsora ayıp olmasın diye de ismi geçirilir. Anladım. Yani öyle o parasını 40'a e, 50'ye 60'a e, neyse ödeyecek bir Türkiye'de sponsor bırak. Dünyada sponsor yok. Birleşerek böyle parça parça. Ee, yani bu konuları çok anlattım. Yeter artık. Şimdi biraz futbolun içinde kalalım. Yani biliyorsun şimdi dönüp bana Hüseyin e, neydi adı? Ya Beşiktaş'ın yöneticisi. Hüseyin Bey. Ha, 85 milyon euro sponsor buluyordu 42 adamdan falan filan. Onları tekrar tekrar anlattırma bana. Tamam. Sponsoru kim buluyor biliyor musun? Ali Koç buluyor artık. Şirketlerine talimat veriyor. Hepsi geliyor parayı veriyorlar. Sponsor öyle geliyor işte. Başka türlü gelmiyor. Bak dikkat et Galatasaray'ın üstü üstüne 5 sene sponsoru olan bir tane şey var mı? Şirket var mı? Her yıl değişkenlik gösteriyor yani Mesela Beko'nun var. Beşiktaş'ın 30 senedir sponsoru. Evet. Sponsor dedin öyle olur. Yani. oldu Bu girdi çıktı o günü kurtardı. O gün tanınmak için. Nef mef vardı. Ondan evvel kim vardı Galatasaray'ın? çok firma. Yani Vodafone'dansa sonra Vodafone girdi çıktı ama yani öyle senelerce sponsor, sponsor girecek. Osman'ın parasını ödeyecek falan. Geçin o işte. Kalan maçlara bakalım. Ha, yani i̇dareci palavraları onlara bakalım. Peki kalan maçları da görelim. Okan Hoca hazır olduğu anda Gökhan Bey'den bilgi bekliyorum. Maç sonu açıklamaları için. Evet Beşiktaş deplasmanı dinleniyor. Samsun deplasmanı, Eyüp deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Göztepe deplasmanı, Galatasaray'ın Merhaba yarın Kadıköy'de Samsun Spor karşısında. Trabzonspor maçı yaklaşıyor. Sivas deplasmanı önemli olacaktır. Beşiktaş derbisi Bugün var. Bugün biliyorsun bir de şey var. Sivas Hatay maçı var. O da güzel. Evet. Var. Geçen hafta Sivas biliyorsun 3-1'le şeyi geçti. Eyüp'e mi geçti? Göztepe'yi. Göztepe'yi geçti. Böyle bir durum. Göztepe'de de bir çöküş var yani. Orada da bir anlaşılmaz bir 6-7 hafta oldu galiba. Bir durgunluk oldu. Göztepe e... Göztepe diyorduk. Bir orada bir duraklama devrinden aşağı gidiş var. Dur, dur, durum bu Kaya abi fikstür. Zor her maç. Şunu maçta. biraz daha büyütür müsün lütfen? Tam sonuna bakamadım da. Tamam tam ekran görelim tamam. bir kez daha. E, Galatasaray biraz daha e, zor gibi duruyor maçları. Duruyor. Yani Samsun, Trabzon, Bodrum, e, Sivas deplasmanı, Kayseri, içeride Fenerbahçe'yi çok şey yapmaz. Gaziantep zayıf bir takım. Hani Beşiktaş'a e, maçını kaybetti. Çok sevindiler ama yani Fenerbahçe'nin karşısında çok durabileceğini zannetmiyorum. Evet. Burada zor ne maçı biliyor musun Fenerbahçe'nin Bodrum deplasmanı? Niye sağa dar? İstediğini oynayamaz, alamazsın oradan. Kanatları kullanamadığın bir saha. Evet. Bak bunu 10. defa falan söylüyorum. Bu UEFA normlarına uygun mu değil mi ondan bile çok emin değilim. Sivas deplasmanı çok şey olacağını zannetmiyorum. Hava da ısınacağını. nispeten Galatasaray şey Fenerbahçe'nin de yani o e, fikstür daha kabul de, edilebilir son evet. bölümde. Evet. Her iki takıma da başarılar dileyelim. Yani, Trabzon'la mesela Beşiktaş'ta içeride oynuyor. Trabzon'la içeride oynuyor. Evet, Şimdi adım. sen hem Trabzon'a hem Beşiktaş'a gidiyor Galatasaray. Bunlar önemli. Göztepe deplasmanı iyi kötü sondan bir evvel olmasına rağmen önemli. Önemli bir deplasman, tehlikeli bir dep. Yani Göztepe takımında kendini göstermek için son maçlarından bir tanesi. Göztepe'nin Başakşehir'le e... oynayacak işte. Biterken Fener deplasmanına gidiyor ama Fener için Başakşehir deplasmanının çok şey olacağını zannetmiyorum takımda kolay gelsin mart nisan mayıs hemen o kadar eğer orada mesela Hatay kurtulma umudu varsa Hatay deplasmanı var Fenerbahçe'nin ne toplayabilecek bakalım o güne kadar yani geçen hafta iyiydi işte yendi biz dedik 5 olur Hatay maçı kazandı. Evet, Ama biz ona tabii ironi yaptık burada. Hani içeride 5 dışarıda mağlup gibi maç tahmini olarak değerlendirmesin kimse. Ve orada tek... mesela ee, Murat Hoca'nın gelmesi herhalde orada bir e, ivme kazandırıyor hafif tertip Biliyorsun Sergen Yalçın'ın yardımcısıydı o. Biliyorum Murat Hoca. Ee, şey bu Beşiktaş için belli ki Sergen Yalçın'ı bekliyordu. Olmayınca o da ben işime bakayım dedi. Olmayacak duaya amin der gibi çıktı yola ama bir orada bir bakalım bu hafta ne yapacak. Bu hafta önemli Okan Hoca ne mesajı veriyor Kaya Bir toparlanma gördünüz mü? Yüz ifadelerine önem verirsiniz. E tabii yine Mayıs'lara falan gittiğine göre ağzı. E, takımını beğendi, haklıdır. E, ben de beğendim. E, dediğim gibi Beşiktaş Samsun'u geçerse ondan sonra Fenerbahçe'nin işi çok zorlaşır. Evet. Ki Fenerbahçe oraya kadar bütün maçlarını kazanması lazım. Yani Fenerbahçe avantajı tamam anlattık Rangers maçındaki ee, bence kurulan takımın çok etkili olacağını Türkiye Ligi'nde de ama evet. futbol bu bazen öyle şeyler oluyor ki sen de şaşırıyorsun. Bu Rangers'taki Fenerbahçe bu mu diyebilirsin iki hafta sonra. Onun için e, şu anda Galatasaray avantajlı ama iki tane önemli deplasman oynayacak. Kesin. Ee, bence mesela Fenerbahçe'nin Samsun maçını rahat geçeceğini çok düşünüyorum Fenerbahçe adına. Hmm. Yani herkes Samsun'un zor takım içeride falan diyor. İçeride ben Fenerbahçe'nin nedense farklı kazanacağını düşünüyorum. Yarın için diyorsunuz. Evet yani daha saldırgan takımlar Fenerbahçe'nin içine daha çok geliyor. Ama güzel bir maç olacak tabii. Göreceğiz. İddialı geliyor Samsun Spor'da çünkü. Her takım iddialı. Yani dün Antalya Spor'da gelirken iddialıydı ama <laughs> giderken iddiasının açısından bence çok iddialı. Mesela geçen hafta kim derdi ki Beşiktaş Gaziantep'e yenilecek. zaten akşam Mehmet. Onu da yani oynanan futbolda hiç hak etmediği bir sonuç.